Kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kedimi
Can oğlum arkada ne konuşuyorsunuz siz?
Ders hakkında konuşuyorduk hocam.
Mert oğlum sen ne yapıyorsun? Gözünde güneş gözlüğü, elinde telefon, dersteyiz farkında değil misin? Kahvede söyleyeyim mi yavrum sana?
Kahve mi? Olur hocam, söyleyebilirsiniz. Yalnız kahvem sade olsun hocam.
Of erkek ya. Sade dedi yaaa.
Oğlum manyak mısın? Ders sırasında hem telefonla oynuyorsun, ondan sonra bir de hocaya atarlanıyorsun. Şimdi seni disipline götürecek ha.
Ne yapayım?
Arkadaşlar sözlü yapacağım. Kim gelmek ister tahtaya acaba önce? Peki ben seçeyim o zaman. Bilal sen yazılıdan çok düşük not almışsın. Sözlüğüyle yükseltmek ister misin?
Ee, bilemiyorum ki hocam. Aslında ben yazılıdan daha yüksek not bekliyordum.
Oğlum zaten yirmi almışsın. Ne kadar yüksek olabilir ki? Kaç bekliyordun sen?
otuz bir puan bekliyordum hocam. <laughs>
Oğlum siz okula gelmeyin ya. Vallahi gelmeyin. Hem bizim nefesimize yazık. Ananın babanın beklentilerine yazık. Vallahi gelmeyin oğlum siz okula.
Ah lan ne vuruyorsun? Bağırıp durma lan. Zaten moralim bozuk. Sözlüden de sıfır verdi hocam.
Bye.
Oğlum sen de hocaya niye otuz bir puan bekliyorum diyor.
Seni hiç alakadar etmez.